Herkese merhabalar. Bugün Din ve Siyaset programının dördüncü bölümünde Burak Bey ile beraberiz. Bugünkü konumuz tarikatlar ve cemaatler. Merhaba Burak Bey, nasılsınız?
Merhaba, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Biz deyiz. Çok teşekkür ederiz. Dilerseniz başlayalım.
Tabii ki.
Şimdi bildiğiniz gibi tarikatlar ve cemaatler Türkiye'de çok köklü oluşumlar.
Hı hı.
Ama birçok konuda eleştiriler de aldılar. Mesela dini yaşama şekilleri. Sizce tarikatlar ve cemaatler İslam dinini doğru yansıtıyor mu?
Şimdi tarik yol demektir zaten. Yol kökeninden gelir. Yani tarikata giden de normal şartlarda o yolun yolcusudur. Bir seyri sülük inancı vardır. Bu doğrultuda piştikçe bu seyri sülükte ilerleme kaydedersiniz. Tabii günümüzde eleştiri odaklarının, hedeflerin haline gelmelerinin sebebi siyasetle çok içli dışlı olmaları, dünyalıkla işimiz yok deyip de devlet kademelerine yerleşip liyakati öteleyip insanların bir nevi hakkını yemeleri. Bunun en bariz örneklerinden biri, daha doğrusu açığa çıkmış olanı fetö olayıdır. Biz tabii ki FETÖ'yle geçmişten beri mücadele ediyoruz. Lakin büyük bir oy deposu olduğu için ve dünya çapında bir itibar gördüğü için hiç kimse kolay kolay karşısına alma gibi bir düşünceye sahip değildi. Bunlarla kim ne kadar mücadele içine giriştiyse bu konuda ulusalcı, Atatürkçü çizgide olan yazarlarımız, çizerlerimiz birçok uyarılarda bulundular. Lakin onları cemaat inancının karşısında değil, İslam'ın karşısında olarak görmüş olduğu için geleneksel zihniyet veya cemaat tarikat inancına saygı duyan zihniyet bu eleştirilerin hiçbirini dikkate almadılar ve neticesinde on beş Temmuz gibi bir gerçek yaşandı. Bugün de FETÖ'den dolan boşluğa bildiğimiz gibi, hepimizin bildiği gibi METÖ, yani menzil tarikatı yerleşmekte olduğu inancı ve duyumları hakim. Yerleşsinler veya yerleşmesinler, bu inançlar benim şahsım nazarında mücadele edilmesi gereken gruplardır. Menzilde bir halatın ucunda iki ayrı grup, ortada tövbe ettiren bir inanç, kendi kendine bir dini ritüelleri var. Bu dini ritüelleri Peygamber Efendimiz'e veyahut da Kur'an'a arz ettiğimizde hiçbir karşılığını göremiyoruz maalesef ki. Tabii ki buraya bağlı olanları kesinlikle biz samimi olmadıkları noktasında tartışamayız. Bunlar gayet samimi insanlardır. Her grubun, her siyasi partinin, her cemaatin, tarikatın veya Atatürkçü fark etmez, aydınlığa veya karanlığa hizmet edenlerin noktasında ne kadar samimi insanlar varsa bir o kadar samimi olmayan, çıkar için içlerinde bulunan insanlar da vardır. Ben de kendim cemaatlerde, tarikatlarda bir şekilde gözlemlerde bulundum. Zamanında o inançla bir şekilde büyüdüm. Lakin kendilerinden başka yapılan hiçbir şeyi doğru görmemeleri, adalet noktasında ses çıkarmayıp insanların giyimlerine, kuşamlarına, yediklerine, içtiklerine müdahale ettiklerini gördükten sonra en önemlisi tabii ki adalet kavramı. Ben kendi adıma uzaklaşmayı ve bu yapılarla mücadele etmeyi tercih ettim. Cemaat ve tarikat inancında aklı öteleme vardır. Yani Akılcılıktan ziyade nakilcilik anlayışı vardır. Bir şey söylenir, başlarındaki şeyh veya başlarındaki abi veya başlarındaki efendi, hazret her neyse, kim ne diyorsa o sorguya dahi tabi tutulmaz. Bizim sorguya tabi tutmadığımız tek yüce varlık, o da iman etmiş olduğumuzdan mütevellit Cenab-ı Allah Hazreti Peygamber'e dahi sahabeler anlatmış olduğu şeylerin açıklamalarını sormuşlardır. Buna tefsir de diyebiliriz. Hazreti Peygamber'in tefsiri. Ama inanışlarda aklı öteleme vardır. E, Aklı öteledikçe de bunlar nefsini yeneceklerine genel itibariyle günümüzden bahsediyorum tabii ki. Günümüzdeki tarikat cemaat inancından. Bu sefer kibirleri tavan yapıyorlar ve küçük küçük tanrıcıklar oluşturuyorlar ve Allah adına hüküm koymaya başlayıp bir nevi şirk diyemeyiz. Bunu kasti yaptıklarına inanmıyorum. Lakin gizli bir şirk içerisine düşüyorlar. Cenab-ı Allah'ın da Kur'an-ı Kerim'de sık sık bahsettiği üzere affetmem dediği tek şey onun adına şirk koşulmaz. Yani onun adına hüküm koyulmaz. Her noktada hükmü verecek olan, insanları günahıyla, sevabıyla tartacak olan, günahları örtecek olan Cenab-ı Allah bu tarikat ve cemaat inançlarında maalesef ki günah örtmeden veyahut da ayıp örtmeden ziyade ortaya ayıp çıkarma gibi bir inanış hakim diye düşünüyorum. Benim gözlemlerimden çıkardığım sonuç, maalesef ki üzülerek söylüyorum bu. Ondan dolayı bizler bilinçli bireyler, çağı daha iyi okuyan bireyler, erdemli, iyi insan olma noktasında ilerleyen bireyler yetiştirmeliyiz. Bunları da şahsiyet sahibi olarak yetiştirebiliriz. Cemaat, tarikat, hatta siyasetin bazı kısımlarında bu şahsiyetin içini boşaltıp bir hiçlik noktasına getiriyorlar insanları. Yani tek tip anlayışı hakim oluyor. Bir defa tek tip inancına Cenab-ı Allah karşı, yani insanları tek tip olarak yaratmamış. Farklı farklı, farklılıkların zenginlik olduğu bir inançla yaratmış. Bundan dolayı tabii ki farklılıkları zenginlik olarak ele alacağız. Tarikatçılar veyahut da cemaatçiler Allah adına hüküm vermeyip Allah adına konuşmasalar bir itirazımız olmaz. İsteyen sarıkla dolaşsın, isteyen cübbeyle dolaşsın, isteyen şalvarıyla, isteyen çarşafıyla, hiçbir şekilde hiçbir itirazımız olmaz. Bunları geleneksel çizgide yapabilirler. Lakin bunu Allah'ın inancı, Allah'ın isteği gibi dayattıkları noktada bizim itirazımız başlar. Bundan dolayı bu çizgiyi çok iyi ayırmamız lazım. Geleneksellik ve din apayrı kavramlardır. Lakin bizim coğrafyamızda ve genel itibariyle İslam coğrafyalarında gelenek, geleneklerimiz ve gelenekler dinleştirilmiştir. Bu çok e, tehlikeli bir süreçtir. Maalesef ki ülkemizde de bu yanlışları siyasilerin görmesine rağmen cemaat ve tarikatları oy deposu olarak gördüklerinden ve bizim en yumuşak karnımız İslami hassasiyetimiz olduğundan dolayı bu noktada çok da bir müdahale söz konusu değil. Ama insanları bu noktada aydınlatmaları gerektiği inancını taşıyorum. Diğer soruya geçebiliriz.
Şimdi siz de diyorsunuz ben gözlemleme fırsatı yakaladım diye.
Hı hı.
Tarikat yapılanmalarının asıl sebebi dini doğru bir şekilde öğretmek mi yoksa sizce rejimi değiştirmek mi? Siz bunu nasıl gözlemlediniz?
Yani şimdi zaten genel itibariyle tarikat ve cemaatler, hepsi için söyleyemem tabii ki. Cumhuriyet, Türkiye Cumhuriyeti Devleti rejimiyle ve bu rejimin kurucusu olan Gazi Mustafa Kemal Atatürk'le kavgalılar. Bunu açığa vuranlar da var, bunu gizliden yapanlar da var. Bundan dolayı güçlendikleri noktada bir on beş Temmuz kalkışması olmasa dahi bunun altyapısını kansız bir şekilde oluşturduklarında ben Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin rejimini değiştirme isteklerinin olduğuna kesinlikle net bir şekilde inanıyorum.
Peki e, şunu sorayım. Bir hükümet tarikatlara neden ihtiyaç duyar?
İşte az önce de belirttiğim gibi, çünkü tarikat ve cemaatler toplumumuz Kur'an'ı okuma gereksinimi duymadığından, Kur'an'a saygıyı okumakla değil de duvarlara asmakla duyduğundan dolayı kulaktan dolma sözlerle hareket ediyorlar. Ve her gördükleri sakallıyı da bir hoca zannediyorlar, İslam alimi zannediyorlar. Bundan dolayı da büyük bir oy deposu tarikat ve cemaatler için her partinin aslında genel itibariyle yakın olduğu tarikatlar, cemaatler vardır. Bugün H D P nasıl ki bir Marksist yapılanma ise ama Güneydoğu Anadolu'da ve Güneydoğu'da Şeyh Şıh inancı genel itibariyle hakimdir. Onlar dahi bu inançların oylarını arkalarına almak isterler. Kendilerini orada itibarlı bir noktaya oturtmak için. E tabii ki bunların içinde düzgün gerçekten Allah rızasını kazanmak isteyen grupları vardır. Ama bu işi genele vurduğumuz zaman büyük bir sıkıntı oluştuğunu hep birlikte yaşayıp şahit olduk. Geçmişte birçok cemaatin, tarikatın da sıkıntıları meydana çıktı. İşte yakın zamanda yine bir Adnan Oktar Harun Yahya vakası vardı. Gerçekten bu tip insanlara inanarak izleyen, bağlanan insanlar var. Yani müthiş bir akıl tutulması. Bu akıl tutulmasının kaynağını da Kur'an'ı kaynak olarak almamızdan kaynaklandığını düşünüyorum. Onun harici Ali İskender Mir Evrenesoğlu diye bir tipoloji vardı. Karikatür gibi bir arkadaştı kendisi. Kendisinin Mehdi olduğuna inanmış ve çevresindeki insanları da Mehdi olduğuna inandırmış. Kendisine zaten Mehdi Hazretleri diyorlardı. Bu müthiş bir akıl tutulması. Bizim toplumumuzda genel itibariyle Alevilere karşı bir olumsuz yönde bakış açısı vardır. Bu Türkiye'nin gerçeğidir. Tabii ki değişmesi için elimizden gelen mücadeleyi veriyoruz. Lakin Mehdi inancı baktığımız zaman Alevilerin on ikinci imamlarının kaybolması neticesinde beklemiş oldukları bir imamdır. on ikinci imamların adı Mehdi'dir.
Onlar da onu beklemektedirler. Yani işler o kadar karmaşık duruma gelmiş ki Sünni inancında olanlar, işte Hanefi mezhebine bağlı olanlar da bugün Mehdi bekler durumdalar. İşte bir taraftan Mesih bekler durumdalar. Bunların hiçbirini beklemeye gerek yok. Son uyarıcımız Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed'dir. Ona da indirilen kitap, yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'dir. Kur'an-ı Kerim'de her şey açık ve net bir şekilde belirtilmiştir. Peygamber Efendimizin sözleri de ortadadır. Peygamber Efendimiz adına duymuş olduğumuz sözleri Hazreti Kur'an'a arz ederiz. Eğer karşılığı varsa, herhangi bir çelişki yoksa, bir paralellik söz konusuysa bu Peygamber Efendimizin sözüdür ve başımızın tacıdır. Bu şekilde hareket etmeliyiz. Bu çelişkilerin hiçbirine mahal vermemeliyiz. Merhum Cennet Mekan Bilge Kral Ali İzzet Begoviç'in de dediği gibi Mehdi bizim tembelliğimizin adıdır. Yani tembelliğe gerek yok. Her birimiz Müslüman olarak bulunduğumuz sektörde, bulunduğumuz noktada en iyiyi, en yükseği hedefleyerek, en iyi noktalara gelerek, örnek bir şahsiyet oluşturarak, örnek bir kişilikle yaşantımızda örnek oluşturmalı ve arkamızdan aydınlık yarınları inşa edebileceğimiz aydın şahsiyetler yetiştirerek aydınlık bir gelecek inşa etmeliyiz.
Şimdi oy deposu dediniz. Tarikatlar partiler için evet oy deposu ama bu olayda tarikatların çıkarı ne?
Bu olayda tarikatların çıkarı çok net bir şekilde ortada, devlet kademelerine kendi adamlarını yerleştiriyorlar. Hı hı. Düşman oldukları devlet kademelerine özellikle. Şimdi şöyle belirteyim. Hiçbir cemaatçiye, tarikatçıya devlet düşmanı demek istemem. Bu arkadaşlar zaten genel itibariyle devlet düşmanı değil, Türkiye Cumhuriyeti rejiminin düşmanı. Yani bugün savaş olsa tabii ki her grubun içinde çıktığı gibi bu arkadaşların içinde de sıkıntılı tipler çıkar. Vatanını satmaya kalkar, ayrı bir şey. Lakin e, çoğu ülkemiz için canını verecek pozisyondadır. Ama e, bu da bizim gerçeklerimizi değiştirmiyor. Bugün nasıl ki bir IŞİD'çi kendini patlatacak kadar bir samimiyetle o inanca inanmışsa, bir cemaatçi, tarikatçı da kendi davasına o şekilde inanmıştır diyebiliriz. Yani bu oy deposu olarak görmeleri veya onların destek vermeleri, onlar çok liyakate veyahut da işte insanların söz söyleme önemine, adalete, hukuka, efendim demokrasiye çok önem vermezler. Oy verecekleri adam veyahut da parti biraz geleneksel olarak İslami inancı sahip görüntüdeyse zahiren veyahut da namaz kılıyorsa, güzel Kur'an okuyorsa bunlar için önemli olan kriterler bunlardır. Yeter ki onların inanışlarına, cemaatteki, tarikattaki yapmış oldukları hizmetlere karışmasınlar veyahut da devlet kademelerine yerleştirsinler. Bunlar için ölçü odur.
Peki, teşekkür ederiz. Bir de şöyle bir e, sorum var. Tarikatlar ve cemaatlerin Denetlenip denetlenmemesi de bir süre tartışma konusu oldu. Bazıları dedi ki kökünden kazınsın, bazıları da dedi ki e, tarikatı devlet ideolojik ve teolojik olarak denetemez. Yani denetse de, denetilse de, denetilmese de sizce Türkiye gelecekte tekrar bir darbe girişimiyle karşılaşabilir mi?
Yani şimdi önlerin o kadar e, açılırsa, bu tarikat ve cemaat inançları ne kadar güçlenirse o kadar dış güçlerin kullanımına açık hale gelir. E, küçük çapta bu işleri yapanlar ancak çevresindekilere zarar verir. Ama büyüdükçe, evrenselleştikçe e, kullanıma açık hale gelirler. Bir güç elde ettiklerinde veyahut da Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kademelerine yerleştikçe her an her şey olabilir. Tabii ki biz her zaman devlet olarak güçlüyüzdür. Bu tarz olaylara çok prim vermemeye çalışırız. Ama on beş Temmuz iki bin on altıda başımıza gelen kahpece girişim ortadayken çok da bu konularda net konuşmanın doğru olduğunu düşünmüyorum.
Tarikatların içinde bulunan cinsel suçlamalar ve çocuk istismarını nasıl yorumluyorsunuz?
Şimdi bu noktada hepsini suçlamak yakışık almaz. Allah'ın adaletine de ters olur. Şimdi bu arkadaşlar çocukluktan beri bu cemaat tarikat inancının içerisinde yetişmiş olanlar otomatik olarak bir baskıyla büyüyorlar. Bu baskının sonuçları da kimisinde şiddet eğilimine yöneliyor. Kimisinde işte cinsel istismara yöneliyor. Kimisi işte IŞİD gibi bir İslami, İslamiyet adı altında bir terör örgütüne katılarak orada kendini canlı bomba olarak kullandırıyor. Bunun çeşitli yansımaları olabilir. Onun için az önce de belirttiğim gibi biz önce şahsiyet sahibi insanlar yetiştirmeliyiz. Erdemli, iyi ahlaklı. Peygamber Efendimizin de ölçüsü veya Peygamber Efendimiz'de ölçü alacağımız şey giymiş olduğu kıyafetler değil. Çünkü bu gelenekseldir. Yani Arabistan'ın coğrafyasıyla Türkiye'nin iklim şartları bir değil. Ondan dolayı biz onun güzel ahlakını alıp onun ahlakıyla ahlaklanmalıyız. Bizim İslamiyet adına vermiş olduğumuz savaşların veyahut da Peygamber Efendimizin ölçüsü bize karşı savaş açmayan, bizi yurdumuzdan, yerimizden etmeye çalışmayan hiç kimseye karşı durduk yerde savaş açmayız. Bu noktada yani hareket edecek olanlar Peygamber Efendimiz'i, dolayısıyla Hazreti Kur'an'ı örnek almalılardır. Acaba burada Peygamber Efendimiz nasıl hareket ederdi? Bu noktada ne söylerdi? Bunu dediğimiz zaman, bunu kendimize sorduğumuz zaman işin içinden rahat bir şekilde çıkabiliriz.
Peki siz hangi dönemde tarikatları ve cemaatleri gözlemlediniz?
Ben kalben en saf, temiz olduğum dönemlerde Yaklaşık on beş yaşımla on dokuz yaşım arasında e, cemaat tarikat inancına hakimdim. Hiçbirini ayırmaksızın. İşte Süleymancısı, Nurcusu, efendim e, Mahmut Efendi tarikatı. Lakin hiçbir şekilde FETÖ'yle bir e, olmadı. Herhangi bir sohbetine de katılmışlığım yok. Allah'a binlerce şükür olsun ki bir T L'min dahi onlara geçmişliği, bir yardımımın dokunmuşluğu yok. Bunu da ben yani bizim samimi olan duygularımıza bağlıyorum. Allah bizim onlara bir T L'mizi dahi nasip etmemiş. Çünkü her zaman Fatiha suresinde de olduğu gibi Cenab-ı Allah'a dua ederim. Allah'ım sen bizi senin yolundan gidenlerin yoluna ilet, senin yolundan sapmışların sapıkların değil diye. Çok şükür ki öyle bir sapkın hareketin içerisinde olmadık. Ondan dolayı vicdanımla çok rahat. Lakin diğer tarikatların, cemaatlerin işleyişlerini, inançlarını görmüş olduğum için de kendimi şanslı hissediyorum. Eğer onları görmemiş olsaydım bugün onlara karşı bu mücadeleyi veremezdim ve bugün bu inancı taşıyamazdım. İçinde görerek, gözlemleyerek çok şükür alemlerin Rabbine sonsuz şükürler olsun. Bu noktadayım ve başta kendim olmak üzere çevremdeki insanlara da öğütleme, tebliğ metoduyla aydınlık yarınlar için bir savaş veriyorum.
Peki, çok teşekkür ederiz. Benim eklemek istediklerim bu kadar.
Rica ederim.
Siz de başka bir şey eklemek isterseniz.
Yok, teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.